Saatlerimiz henüz 7'yi biraz geçiyor ve sabahın bu erken saatlerinde burada toplanmamızın çok sıra dışı bir nedeni var. Türkiye'de belki de dünyada bir ilki gerçekleştireceğiz Chip Dergisi ve Chip Online olarak. Bunu şimdi hemen tabii söylemiyorum size, birazdan. Ben Banka Müdürümüz Asu Bozyayla ve Chip TV yönetmenimiz Çağnur Öztürk ile birlikte Kartal Meteoroloji Müdürlüğü'ne doğru yola çıkacağız. Orada Cenk Tarhan ile buluşacağız, Chip Online yayın yönetmeni. Ve bir dergi tarihinde bir ilk testi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Birazdan yola çıkacağız ve orada buluştuğumuzda tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Evet, en sonunda Meteoroloji 1. Bölge Müdürlüğü'ne ulaştık. Yanımızda Cenk var, Chip Online yayın yönetmeni ve Egemen var. Şimdi burada bu biraz önce bahsettiğim sürpriz için bulunuyoruz. Bir ilki gerçekleştireceğiz Türkiye'de ve hatta belki de dünyada bir yayın olarak bir ilki gerçekleştireceğiz. Şimdi Egemen bize bu konuyla ilgili bu yerde duran kutunun içinde ne var, niye burada onu anlatacak. Evet Egemen, merhaba.
Merhabalar. Şöyle başlayalım. Şu anda kitimiz burada. Kitin içinde 3 tane telefonumuz var. Bir tane sabit ana kameramız var. Bunların hepsi 35.000 metreden çekim yapacaklar. Ön kamerayı çekmesi için burada sabit bir kameramız var. Aşağıya çekmesi için ortada bir kameramız var. GPS sistemimiz var ve bütün telefonları şarj etmesi için portatif şarjlar var.
Sonuç olarak Chip Online olarak yaptığımız incelemeleri iyice büyütmüş durumdayız. Şu anda elimizde bulunan Nokia 920 telefonun tüm özelliklerini aslında biz dergimizce incelemiştik. Şimdi en son olarak bu telefonu bir de uzay sınırında, dünya uzay sınırında deneyeceğiz. 35.000 metrede. İçerideki kameraların hepsi video kaydedecek şekilde ayarlandı. Bütün kayıtlar cep telefonuna yapılacak. Cep telefonu kayıtlarını daha sonra sizinle internet üzerinden paylaşacağız. Kitimiz Egemen'in de söylediği gibi helyum balonla 35.000 metreye çıkacak. 35.000 metreden sonra balon patlayacak ve paraşütle kit tekrar dünyaya inecek. Biz içerideki GPS vericisi sayesinde o sinyalleri takip edip kitin nereye indiğini bulacağız. Gidip hep beraber kiti bulacağız ve içinden videoları alıp telefonların nasıl kayıtlar yaptığını hep beraber görmüş olacağız. Şu anda yanımızda Meteoroloji 1. Bölge Müdürü Sayın Ergün Güler var.
Atmış olduğunuz balon içerisindeki havayla, helyum gazıyla birlikte atmosferde hem yükselecek hem de mevcut rüzgarların yönüne göre aksi istikamette yükselerek doğuya veya batıya doğru gidecek. Meteoroloji olarak bizim yapmış olduğumuz gözlemlerde uçuş saatinden itibaren yaklaşık 90 dakika sonra uçuşumuz balon patladıktan sonra sonlanmış oluyor.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
İyi uçuşlar. Bu Deneyiminizin, uçuşunuzun da hem sizlere hem diğer kullanıcılara faydalı, hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
10'dan geriye sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya.
Sevgili Chip Online <laughs> izleyenlerim. Çok yorgunuz çünkü 35.000 metreye yolladığımız test kitimiz, içinde 3 tane Nokia Lumia 920 olan test kitimiz toprağa indi. Biz de yaklaşık yarım saatlik bir aramadan sonra tamamen dikenlerden oluşan Gerede'nin dağlarında kitimizi üzerindeki GPS vericisi sayesinde bulduk. Küçük bir not, 35.000 metreye yollayıp tekrar geri aldığımız kitin içindeki Nokia Lumia 920'ler hala kayıt yapıyor. Hala çalışıyor. En azından onu söyleyebilirim. Gerçi şu anda ekranı çekmesi pek mümkün değil ama en azından elime aldığımda ilk baktığım çalışıp çalışmadığı oldu ve çalışıyordu. Biz çok yorulduk ama çok faydalı bir çalışma yaptığımızı ve Türkiye'de daha önce hiç yapılmamış bir ilki, bir testi gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Chip ve Chip Online ekibiyle, ekipteki tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Başta bu projenin gerçekleşmesini sağlayan Egemen Şengül arkadaşımıza ki kendisi de burada.
Çok teşekkür ederim. Çok harikaydı gerçekten.
Kendisi de burada. Sonra bütün bu çekimlerde ve bu <coughs> çimenleri aşarken bize yardımcı olan Mahmut, kendini çek. Mahmut Karslıoğlu, Chip yayın yönetmeni.
<laughs>
Serkan arkadaşımız, bu arada Serkan arkadaşımız bu kiti 1 kilometre uzaktan balonu gördüğü için onun sayesinde bulduk, yerini bulabildik. Çok teşekkür ediyoruz kendisine tekrar.
Ben teşekkür ederim. Aynen öyle, çok sağ olun.
Yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Chip Online yayın yönetmeni olarak ben Cenk Tarhan bu başarılı testi sona erdirmenin gururunu yaşıyorum. Şimdi büyük ihtimal bu dağları tepeleri aşıp tekrar ofise geri döneceğiz. Kitimizi ormandan çıkardık. Başarıyla arabamızın yanına getirdik.
Aynen öyle.
Ön kontrollerimizi yaptığımızda özellikle dışarıdaki kameranın Lumia 920'nin 35.000 metredeki uzay boşluğunda bile çekim yaptığına şahit olduk.
Nokia.
Çünkü ekranından görebildik. Şimdi içerideki kameraların durumunu öğreneceğiz ve içerideki kameralarından çıkan videoları daha sonra internet ortamında paylaşacağız.
Evet.
Önce tabii kiti açmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Bu kiti son sağlam olarak son görüşünüz. Birazdan bu kiti parçalayacağız.
Evet, kite şu an hiçbir şey olmamış, hiçbir şey dokunmamış bir şekilde geldi. Ve görüntülere de baktık. Nokia Lumia tamamen 35 bine çekti.
En azından dışarıdakilere baktık şu ana kadar.
O kadar soğukta ve şimdi kitin içindeki diğer görüntülere bakacağız.
Evet.
Açıyoruz kiti.
Kiti açıyoruz. Bu kiti son sağlam görüşünüz.
Yavaşça. Aynen öyle.
Egemen şeyden de bahset istersen, 35.000 metredeki ısıdan bahset.
Evet, evet. Şu anda bu yolladığımız kit uzay boşluğunda 35.000 metreye kadar çıktı. İçinde 3 tane Nokia Lumia 920 telefon vardı. Ve dışarıdaki de hiçbir koruması olmamasına rağmen çekim yaptı. Eksi 70 derecede.
Eksi 70 derecede.
Ve çekimler çok iyi, zaten göreceksiniz. Buyurun. <laughs> Ve bakıyoruz.
Dur dur dur. Çek yavaş yavaş. Tamam.
Evet, bu
Şu anda içerisini görüyorsunuz.
öncelikle şu anda açıyorum.
Alkışlıyoruz.
Bu
Evet.
hepimizin daha önceden imzaladığı çip kapağı.
35 bine giden çipin <laughs> bu ayki dergi kapağı.
Hepimizin üzerinde imzası olan bu ayki derginin kapağı.
Evet ve şu anda onu geri getirdik hiçbir şey olmadan.
Evet. Bu arada içinde akıllı telefonlar testi olduğunu da eklemek isterim.
Gidip geldi. Aynen öyle.
<laughs> Ayrıca yanında bir de DVD geliyor. <laughs> Evet, şimdi dergimiz bu.
Okey, tebrikler.
Tekrar içeriye bakalım.
İçerideki telefonlar gayet hiçbir şey hiç gitmemiş gibi sağlam.
Yaklaşalım görüntüye.
Evet.
Sağlam bir şekilde duruyor. Hiçbir şey olmamış.
Burada bir tane telefonumuz, bir de aşağıyı çeken bir tane telefonumuz vardı.
Evet, görüyorsunuz.
O telefonlar kitin içinde zaten.
GPS sistemimiz burada, portatif şarjlarımız burada. Her şey şu anda sapasağlam elimizde geri geldi.
Görüntüleri bekliyoruz.
Şimdi artık telefonları sabitlediğimiz yerlerden çıkaracağız ve içindeki videoları sizinle uygun bir şekilde paylaşacağız.
Görüntüleri şimdi. Aynen öyle. Peace.
Bravo.